Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hac suresi son sayfaya geldik. yetmiş üçüncü ayet. Ey insanlar! Size bir misal verilmektedir. Şimdi onu dinleyin. Allah'ı bırakıp da yalvardıklarınız, taptıklarınız bunun için bir araya gelseler bile bir sineği dahi yaratamazlar. Sinek onlardan bir şey kapsa bunu ondan geri de alamazlar. İsteyen de aciz, kendinden istenen de. Allah'ın kudretini gereği gibi anlayamadılar. Şüphesiz Allah çok kuvvetlidir ve çok üstündür. Allah hem meleklerden resuller seçer, hem insanlardan. Muhakkak ki Allah işitendir, görendir. Hepsinin önlerindekini ve arkalarındakini bilir ve bütün işler hep Allah'a döndürülür. Ey iman edenler! Rükû edin, secde edin, Rabbinize kulluk edin, hayır işleyin ki felaha, kurtuluşa erebilesiniz. Allah uğrunda gerektiği gibi cihad edin. Sizi O seçmiş, babanız İbrahim'in yolu olan dinde sizin için bir zorluk kılmamıştır. Daha önce ve Kur'an'da Peygamberin size şahit olması, sizin de insanlara şahit olmanız için size Müslüman adını veren O'dur. Artık namaz kılın, zekat verin, Allah'a, O'nun dinine sımsıkı sarılın. O sizin Mevlanızdır. Ne güzel Mevladır, ne güzel yardımcıdır. Evet, baştan sona sayfanın manasını okuduk. Gerçekten çok hikmetler var, çok ibretler var. Allahu Teala'nın bize emirleri var. İlk okuduğumuz yetmiş üçüncü ayette Allahu Teala Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığını, ilah olarak taptığınız o putların da hiçbir şey yaratmayacağını bildiriyor. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam putperest bir halka geldi. Adamlar puta tapıyordu. Karşılarına bir taş parçası almışlar, tahta, demir, neyse işte. Şekiller yapmışlar, hayvan şeklinde, insan şeklinde vesaire. Onu benim yaratıcım diye tapıyorlardı. Böyle insanlar basit, gerçekten aşağılık bir mahluk haline gelmişti. Allahu Teala da uyarıyor yani. Diyor ki, buyuruyor ki, ya koskoca kudretli, her şeye gücüden yeten Rabbinizi bırakıp da bir sinek bile yaratamayan putlara mı tapıyorsunuz diyor. Hani aklınızı başınıza alın anlamında uyarıyor. Ve diğer ayette de diyor ki, beni çok etkiler bu ayet ve buna benzer birkaç tane daha geçiyor. Ma kaderullah hakka kadri. Allah'ın kadrini, kıymetini bilemediler diyor o müşrikler. Allah'ın güçlü, kuvvetli, her şeye gücü yeten olduğunu bilemediler. Tabii biz de kendi açımızdan düşünelim. Allah'a iman ettik elhamdülillah. Amenna ve saddakna. Ama bizler de mümin olarak zaman zaman gaflete dalıyoruz. Allah'ın kadrini, kıymetini bilmiyoruz. Bize her türlü nimeti veren, her türlü rızıklandıran Rabbimizi gaflet ediyoruz, unutuyoruz, zikretmiyoruz. Ee, gereğince ibadet yapmıyoruz. Bizim de alacağımız ibret bu. Kafirler küfrederek zaten en aşağılık varlık oluyorlar. Müslümanlar küfretmiyor, bu iman ediyor elhamdülillah. Bu büyük bir nimet. Ama zikirde, ibadette, taatta, hamdda, şükürde zayıf davranarak biz de kadir kıymet bilmiyoruz. Allah hem meleklerden hem de peygamberler, insanlardan peygamber gönderir, elçi gönderir diyor. Tabi melekten elçi burada Cebrail Aleyhisselam'ı kastediyor Cenab-ı Hak. O bir elçiydi. İnsanların da elçileri peygamberlerdi. Nice nice peygamberler gelmiş. En sonunda da ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelmiş. Bu Allahu Teala'nın bir kanunudur.
Diğer ayette Allahu Teala ne buyuruyor? يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ, yani önünüzü de ve mâ halfehum, önünüzü de arkanızı da geçmişinizi de geleceğinizi de her şeyinizi Allah bilir. Bütün işler ve ilallahi turcaul umur, Allah'a çıkar. Her iş Allah'a döner. Zaten bütün insanlar Allah'ın huzurunda hesap verecek. Yaptığımız bütün işler de orada hesaba girecek. Onun için ben gizliden yaptım, kimse görmedi deme şansımız yok yani. Dünyada gizlemiş olabilirsin ama ahirette karşımıza çıkacak. Evet, yetmiş altıncı ayette ise Rabbimiz emir veriyor. Artık bundan sonraki ayetler emir ayetleri. Ne buyuruyor? Ey iman edenler diyor. Ya eyyühellezine amenu irke'u. Rükû edin. Rükû edenlerle beraber. Vescudu. Secde edin. Secde edenlerle beraber. Va'budu Rabbekum. Rabbinize kulluk edin. Vef'alül hayra. Hep iyilik yapın. Hayır yapın. Leallekum tuflihun. Böylece felaha erersiniz, kurtuluşa erersiniz. Reçete görüyor musunuz? Allahu Teala bizim kurtuluşa ermemiz için reçete veriyor. Ahiret kurtuluşu, dünya kurtuluşu için. Dünyalık hastalığınız için doktor reçete verince aman habimin saati geçmesin diye nasıl dikkat ediyoruz? Değil mi? Nerede olursak olak o habi veya iğneyi veya neyse işte verilen ilacı alıyoruz. Kainatın sahibi de bize hem dünyamızın huzuru, felahı, iyiliği için hem de ahiretin felahı, kurtuluşu için reçete veriyor. İşte bunlar reçete. Rükû edin diyor, secde edin diyor, Rabbinize daima kulluk edin diyor. Yaptığınız işler hep hayırlı işler olsun, şer işlere bulaşmayın diyor. Böyle yaparsanız kurtuluşa erersiniz diyor. Devam ediyor yine. Ve cahidu fillahi hakka cihadi. Allah uğrunda gerektiği gibi de cihad edin diyor. Allahu Teala uyuşuk Müslüman istemiyor. Cihad edecek. Hocam elimize kılıç alıp da silah alıp da yola mı düşek ya? Ne demek istiyor? Ya cihadın çeşitleri var. Yani Tabi gerekirse savaşa da gideceğim. Bir seferberlik olsa şimdi milletimiz millet olarak koşacak. Hepimiz koşacağız. on beş Temmuz'da konuş, koştuğumuz gibi, Çanakkale'de koştuğumuz gibi, ne zaman savaş olduysa koştuğumuz gibi. Ama barış zamanında yapacağımız en büyük cihat da iyiliği emretmek, kötülüğü yasaklamak, Allah'ın dinini anlatmak. Ulaşabildiğimiz kadar insanlara ulaşıp hakkı hakikati anlatmak. Bu da bir cihattır. Evet. Sizi o seçmiş, babanız İbrahim'in yolu olan dinde sizin için bir zorluk kılmamıştır diyor. Daha önce ve Kur'an'da peygamberin size şahit olması, sizin de insanlara şahit olmanız için size Müslüman adını veren odur. Evet, bizim adımız nedir? Müslüman. Ne büyük, ne güzel. Allah'a teslim olan demek. İslam dinini kabul eden demek. Öyleyse diyor artık namazınızı kılın. Bu da bir emir. Zekatınızı verin. Allah'a sımsıkı sarılın diyor. Onun dinine sarılın anlamında tabii burada. Ve de o sizin Mevlanızdır. Ne güzel Mevla, ne güzel yardımcıdır. Rabbimiz bizi haktan, hakikatten ayırmasın. El Fatiha.